Ee, şimdi neden bu hale geldik? Neden bu konuları açıklama gereği duyduk? Ee, biliyorsunuz ki elinizi attığınız neresi varsa elinizde kalıyor. Öyle bir hale geldi ki demin anlattığınız e, şeye göre yüzde altmışa kadar indiyse emeklilerin açlık oranı, açlık sınırının altında yüzde altmış zaten.
Evet. Evet.
Demek ki bütün sistemle ilgili bir sorgulama yapmamız lazım.
Evet.
Yani nereye elinizi attığını, atsanız orası elinizde kalıyor ya.
Evet.
Şimdi sondan başlayarak başa döneyim.
Buyurun.
Tarihin en yozlaşmış yasası, en ahlaksız yasası, ahlaksız diyeceğim ona, beş bin beş yüz on sayılı yasadır. Şeyde de e, meclis grubunda da böyle azalan bakiyeler usulü şeklinde böyle bir şey yapmıştım. Prim ödeme payınız arttıkça maaşınız o oranda aşağıya doğru gidiyor.
Evet. Evet.
Böyle bir hileli yasa, böyle kurnazca bir yasa hiç e, yeryüzünde olmamıştır. Olmamıştır. E, neden böyle diyorum? Bakın, küresel emeklilik sistemleri sıralamasında en iyi on tane ülkeyi söyleyeyim size. Hollanda yüzde seksen üç.
Evet.
Danimarka seksen iki, İsrail yetmiş yedi. Beğenmediğimiz İsrail. Tamam mı?
Evet.
Norveç yetmiş beş, Avustralya, o beğenmediğimiz, o develeri öldürüyor dediğimiz Avustralya yetmiş beş. Finlandiya, Kuzey Kutbu'ndaki Finlandiya yetmiş üç. İsveç yetmiş üç. İngiltere, bizi kıskanan İngiltere yetmiş bir nokta altı.
Evet.
Singapur, Singapur gibi bir ülke yetmiş nokta yedi. Bizden çok daha ilerideler ve biz bu sıralamada değiliz.
Evet.
Hani uzaya kaçıyorduk. Hani TOGG diye bir arabamız vardı.
<laughs> Evet.
Şimdi lafla peynir gemisi yürümez diyordu rahmetli Demirel, biliyor musunuz?
Evet.
Şimdi her neyse, şimdi başa dönüyorum. Her şey e, yirmi dört Ocak kararlarıyla başladı. Niye öyle oldu?
Evet.
Biliyorsunuz e, ülkenin bayındır e, hale gelmesi, kalkındırılması e, İzmir İktisat Kongresi ile başlamıştı. Bunu yıkan kongre yirmi dört Ocak kararlarıdır. yirmi dört Ocak kararlarında perçinleyen, mühürleyen on iki Eylül faşist darbesidir.
Evet. Evet.
Şimdi ondan sonra başladı her şey zaten. bin dokuz yüz seksen bütün e, çalışanların, emeklilerin, kadınların, insanlığın, doğanın tahrip edilmesini getirdi arkasından. Niye? Onların görevi oydu. E işte Amerikalılar e, dedi ya, mu- muhtemelen Paul Henze, bizim çocuklara geldi dedi ya İran'dan sonra.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu bir sistematik bir şeyin parçasıydı. Çünkü Orta Doğu'daki bu halkın, biz Orta Doğu halkıyız.
E, Türk milleti.
Evet.
Bu halkın yoksullaştırılıp köleleştirilmesi ve uluslararası tacirlere, uluslararası şirketlere müşteri haline getirilmesi gerekiyordu. Plan buydu. E peki ne yapmak gerekiyordu? Elimizdeki ne kadar fabrika varsa Cumhuriyet rejiminin kurduğu ne kadar sistem varsa lağv etmek gerekiyordu. Kötüleyerek, önce kötülemek gerekiyor, karalamak gerekiyor, arkasından da parça parça yıkmak gerekiyor.
Evet.
Mesela T C'nin noktasını çıkarırsın, sonra T'yi çıkarırsın, C'yi kaldırırsın, Cumhuriyeti böyle alıştırırsınız. Ben şimdi hava kuvvetlerinde çalıştım da e, biz şey uçaklarda kullanılan cihazların vidalarını sıkıştırdığımızda e, şey kullanırdık.
Evet.
Bu kadınların ojeleri var ya, tırnaklarına sürdükleri.
Evet. Evet, evet.
Vidaları onlarla sabitlerdik, kururdu ve oynamazdı. Yani bu sistemi, bu, bu, bu ekososyal sistemin e, vidaların geliştirilmesi sistemine e, şey odaklanmasını sağlayacağım.
Evet.
Eğer e, vidalar bir yerde, bir cihazda, bir uçakta, herhangi bir sistemde oynamaya başlarsa herhangi bir arabada gacur gucur etmeye başlar. Yolda oynamaya başlar ve e, arızalanmaya başlar. Sürekli sistem takılmaya başlar.
Evet, evet.
Bu, bu da böyle oldu. E, şeyin kurulu e, nizamın parçalarını, ahlakını, yapısını bozmaya başladılar on iki Eylül'den sonra. Mesela Turgut Özal şey dedi, ne haber asker diyor.
Evet.
Şortla işte kışlayı ziyaret etti. Öyle başladı zaten. Bir kere anayasa delinmekle bir şey olmaz dedi. Sonuçta Türbanlı bacımız ne dedi? Bir kereden bir şey olmaz dedi.
Evet, evet.
Yani görüyor, görüyor musunuz gelinen noktayı? Yani bin dokuz yüz seksen üçte Özal onu diyor. iki bin işte yirmilerde de Türbanlı bacımız bir kereden bir şey olmaz diyor. Ahlakın ahlakın geldiği nokta bu. Ahlak bozulursa, önce ahlak bozuldu. Ahlak bozulursa doğayı bozarsınız, suyu bozarsınız, fabrikaları bozarsınız, her şeyi bozarsınız. İş gücünün yapısını
Peki sevgili başkan, şimdi e, şeyi anlattınız, sistemi bu bir çöküntüye uğradı dediniz ama bu çöküntüye uğradığını kabul kabul etmiyor ki. Örnek olarak işte e, A K P e, Trabzon Milletvekili Cora ne diyor? Biz diyor iktidara geldiğimiz tarihte ki iki bin ikinin sonu iki bin üç diye başlayalım. Diyor ki buradaki e, emekli e, maaş diyor asgari ücretin dörtte biri kadardı diyor. Şimdi bunu da okumadan yazmadan bile ben, ben buradan söylüyorum, bire cahil adam hiç olmazsa Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sitesine gir de bak, o günkü burada şeyi aldık. iki bin üç yılını özellikle aldım. iki bin üç yılında sevgili Cora, duymuyorsan sana söylemedilerse ben buradan anlatıyorum. iki bin üç yılında asgari emekli aylığı üç yüz otuz iki lira, asgari ücret ise iki yüz yirmi altı lira. Asgari emekli aylığı asgari ücretin yüzde kırk yedi üzerinde. Bunu bilmiyorsan hiç olmazsa palavra atma ya. Gözümüzün içine baka baka bizi başka bir şey şekline sokma. Biraz oku. Cahillikle cahil kalma hiç olmazsa. Evet, bunu söylüyor. Yani böyle bir söylem de var.
Bunlar, bunlar cahillerin ferasetine güveniyorlar ya.
Evet.
Bilim yok, etik yok, estetik yok, ahlak yok, sanat yok. İşte sanatın içine tüküren adamlardan başka bir şey beklenmiyor.
Evet. Evet.
Bir de bunlar daha kurnaz. Kurnaz. Şimdi ben aşama aşama bu e, sosyal güvenliğin içindeki emeklilerin paralarının nasıl Türkiye'ye ve nasıl Ensar'a kaçırıldığını, işte uçaklara doldurulup da nasıl Amerika'ya, İsrail'e, İsveç, İsviçre bankalarına götürüldüğünü anlatacağım.
Evet.
Şimdi sırayla geleceğiz oraya.
Tabii buyurun.
Şimdi özelleştirme vatana ihanettir.
Buyurun.
on iki Eylül süreciyle o e, şortla e, asker denetleyen bu Özal'la başladı. Liberalizasyonu biliyorsunuz. Ben o zaman işletme okudum.
Evet.
O şeye, popülariteye kapılarak gittim işletme fakültesini okudum. Devlet Bahçeli benim hocamdır bu. İktisat bilmeyen, ekonomini, ekonomiye ekonomi diyen, ekonomi diyor biliyor musunuz?
Evet. Evet. Evet.
Ben kendisine de demiştim.
Evet.
Sen ekonomistsin. Ee,
E onun ayrıca şeyleri var mesela bisküvit, şey, bisküvit içinde bisküvit diyor. E, kendine göre bir tarzı var, söyleyiş tarzı.
niye bakan olarak kabul ettin diye e, sormuştum ben kendisine. Oraları karıştırma dediydi. Her neyse başa dönüyorum. Şimdi e, şeye gittim.
Evet.
E, bu özelleştirmeyi e, popülize ediyorlardı ya.
Evet.
E, kutsallaştırıyorlardı ya. E, bunların döneminde bizim, ben Tokatlıyım. Tokat Sigara Fabrikası özelleştirildi.
Evet.
Dediler ki yerli ve, yerli ve milli sermayeye sattık, hayırlı olsun dediler. Benim içime bir kurt düştü.
Evet.
Eğer e, Tayyip Erdoğan bir şey söylerse ben onun tersini düşünüyorum. Ya da İslamcı sermaye, İslamcı yeşil sermaye ya da yeş, yeşilci e, siyasiler ya da siyasal İslamcılar bir şey söylerse ben ona, onların dediğinin tersini yorumlarım. Böyle içgüdüsel bir şey var.
Evet.
Neyse gittim abi sigara, Tokat Sigara Fabrikası'na. Hadi diyorlardı ki Bat diye bir firmaya verdik. Tamam mı?
Evet.
Hile beş bin beş yüz ona bağlayacağım onu.
Evet.
E, diye bir firmaya e, verdik dediler, sattık dediler. Kaça sattınız abi? Bir buçuk milyon dolara Tokat Sigara Fabrikası'nın binasını, aletini, edevatını, arsasını, her şeyini verdin. Adam ne yaptı? Üç buçuk milyon dolara oradaki hırdavatı sattı. Çöpe atılmış hırdavatı sattı. Her şey bedavaya geldi. İki milyon dolar da kâra geldi.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi oradan geçtim, gittim Tokat Sigara Fabrikası'nın önüne ne yazıyor biliyor musunuz? İnanamazsınız. Bat bizim Tokat'ın milli yemeğidir, ünlü yemeğidir, bölgesel yemeğidir. Bat diye bir yemeğimiz var bizim, tamam mı? Öyle diyorlardı. Bizi bu milletvekilleri vardı onların, Şükrü Ayhan falan FETÖ'den gelmeydi.
Evet.
O Resul Tosun falan.
Evet.
Onlar övüyorlardı. Gittim baktım.
Bat yazıyor büyük harfle, halen duruyor yazı orada. British American Tobacco yazıyor.
Evet.
Şimdi böyle bir hile yapılırsa milletin gözünün içine soka soka, milletin gözünün içine soka soka da beş bin beş yüz on sayılı yasa çıkarılır.
Evet.
üç bin beş yüz lira kök maaş olan e, emekli maaş alamaz. Açlık içerisinde sürünür.
Evet. Evet.
Şimdi inanabilir misiniz? Ben işte günlük Kızılay'a çıkarım, işte derneklere giderim, arkadaşlarımız var, bir sürü çevremiz var.
Evet.
Sokaklarda oturan emekliler birbirinin gözüne bakıyor ya da herhangi bir kafeye gidemiyorlar, biliyor musunuz? Kafelere giden emek gidemiyorlar, yanından geçiyorlar. Gençler gidiyor, yaşlılar dışarıda banklarda oturuyor. Birbirlerinin gözüne bakıyorlar çay ısmarlayacak mı diye.